Sevgili dostlarım merhaba, bir videomuzda daha beraberiz. Yurt dışında evlilikler, gurbetçilerimiz açısından söyleyeyim. Yurt dışında Türk vatandaşı bir kişi yabancı ile evlenebilir, iki Türk vatandaşı olabilir, mavi kartlı olabilir. Bunlar yabancı makam önünde Türk hukukuna aykırı olmamak ve evlenme engeli bulunmamak şartıyla, yani batıl olmamak şartıyla evlenmenin, bunlar Türk hukuku açısından geçerlidir. Şayet böyle bir evlenme gerçekleşmişse yabancı makam önünde, örneğin Almanya'da Standesamt'ta bir evlilik söz konusuysa, bunun koca Türk vatandaşıysa kocanın otuz gün içerisinde bunu yetkili konsolosluğumuza, dış temsilciliğimize bildirme zorunluluğu var. Eğer evlenilen koca yabancı ise, eşi kadın olan kişi Türk vatandaşı ise o zaman kadının bu otuz gün içerisinde yurt dışı temsilciliğimize, konsolosluğumuza, büyükelçiliğimize bunu bildirmesi gerekiyor yasal olarak. Ancak bazı ülkelerde dış temsilciliğimiz bulunmayabilir. Bu bulunmuyorsa veya bu evlenme belgesi ibraz edilememişse yurt dışında, yurt içinde de, yani Türkiye'de de nüfus müdürlüğüne işte bu evlenme belgesinin Türkçe'ye tercümesi, usulüne uygun olarak tercümesinin yapılıp onaylanması ve nüfus müdürlüğüne verilmesi halinde de bildirim yapılabilir. Gelelim evlenme şartlarına. Evlenme bir akittir, bir sözleşmedir. İki taraflıdır. Nasıl ki bir kira sözleşmesi iki taraflıdır. İşte kiracı, kiralayan aynı şekildedir. Evlenme de biraz sosyal yönü daha tabii ki ağırlıklı olan bir akit türüdür, sözleşme türüdür. İki tarafın, yani bir kadın bir erkeğin olması gerekiyor ve bunların ayırtma gücüne, işte psikolojik olarak, bedensel olarak ve evliliğin getireceği sorumlulukları, yükümlülükleri bilebilecek bir olgunluğa erişmiş olmaları gerekiyor bu iki tarafın ve karşılıklı rızalarının olması gerekiyor. Yani bir taraf istemiyorsa hileyle, aldatmayla veya gabin dediğimiz zorlamayla, bir dar halde bırakmayla nikah işlemi yapılmışsa bunlar geçersizdir. Şimdi bu dediğim gibi ayırtma gücüne sahip olacaklar. İşte kısıtlılık altında olmayacaklar. Yani kısıtlılık altında derken evlenemeyecek derecede kısıtlılık altına alınmış kişilerin evlenmesi mümkün değildir. Eski medeni kanunumuzda da, yedi medeni kanunumuzda da on sekiz yaşını geçen taraflar, kızımız olsun gelin veya damadımız olsun oğlumuz, bunlar on sekiz yaşını geçmişlerse tabii ki on sekiz yaşı dolduracaklar, on dokuzdan gün almış olmaları gerek. Bunu hemen parantez içerisinde belirteyim. Türk vatandaşlarında veya Türk insanında şöyle bir inanç var. İşte Şerif Bey bu on sekizden gün aldı, o zaman on sekiz yaşında diyorlar. Hayır, tamamlanan yaş sayılır. Hukuka göre ve gerçeğe göre, doğası gereği de tamamlanan yaş yaşımızdır. Şöyle örnek vereyim. Diyelim ki çocuk doğdu, sıfır yaşındadır daha. Bir günlük bebektir.
Ama bu bir yaşını doldurduktan sonra biz çocuğa bir yaşında diyebiliyoruz. Onun için on sekiz yaşını dolduracak, on dokuzdan gün alacak, tamamlanan yaş yaştır. Hukuken de bu böyledir. on sekiz yaşını geçmişse hiç kimsenin rızasına gerek olmadan bu kızımız da oğlumuz da evlenebilir. Fakat eski kanunumuzda şöyle bir düzenleme vardı. Yaş sınırları biraz daha düşüktü. on yedi yaşını doldurmuş, on yediyi bitirmiş, on sekizden gün almış erkek çocukları ve on beş yaşını bitirmiş kız çocukları, bunlar iki taraf anne baba rızasıyla veya varsa vasileri veya kanuni temsilcilerinin rızasıyla evlenme akdi yapabiliyorlardı. Evlenme nikah işlemi yapabiliyorlardı. Eğer on dört yaşındaysa kızımız ve olağanüstü bir durum varsa, mesela hamile ise, o zaman hakim izniyle on dört yaşındaki bir kızın evlenmesine izin hakim kararıyla tabii ki verilebiliyordu. Bu nikah gerçekleşebiliyordu. Ama kanun değiştirildi. Bu sınırlar yukarıya çekildi. on sekiz yaşının altında şayet oğlumuz on yedi yaşını doldurmuş ve bir gün geçmişse, kızımız da aynı şekilde on yedi yaşını doldurmuş bir günü geçmişse, o zaman bunların evliliği mümkün. Neyle? Anne baba, yani veli rızası veya vesayet altındalarsa vasisi veya kanuni temsilcisinin rızasıyla olabiliyor. Şayet kanuni temsilci bu rızayı vermiyorsa sebepsiz yere küçüğün veya kısıtlının başvurusu üzerine hakim onu dinledikten sonra, vasiyi yani kanuni temsilciyi dinledikten sonra bu izni verebilir. Burada belirtmek gerekir ki ayırtma gücüne sahip olmayanlar ile on beş yaşını dolduran küçükler mahkemece ergin sayılsalar bile, mahkeme tarafından ergin sayılsalar bile, biz eski tabiriyle kazayı rüşt diyoruz. Bu şekilde bir karar alınsa bile evlenme akdi yapılamaz eski kanunun aksine. Peki evlenme engelleri hangisidir? Her şeyden önce belirtmek gerekir ki birincisi hısımlıktır. Bunu da ikiye ayıralım. Üst soy, alt soy arasında evlilikler yasaktır. Yani anne, baba, dede, nene bunlarla evlilik yasaktır veya aşağıya doğru veya kardeşler arasında evlilik yasaktır. Çocukla anne babanın evlenmesi yasaktır. Bu bir evlenme engelidir. Bunların içerisine amca, teyze, dayı, hala da girer. Kayın hısımlığı yani sıhri akrabalık kurulmuş olduktan sonra boşanma olsa bile eşlerden biriyle diğerinin üst soyu veya alt soyuyla da evlilik yapılamaz. Bu da bir evlenme engelidir. Diğer bir evlenme engelimiz de Evlat edinenle evlatlık evlenemezler veya evlat edinenle bunların alt soylarıyla birbirlerinin alt soyu ve üst soyuyla da evlilik yasaktır. Hatta evlat edinenin veya evlat edinilenin eşiyle diğer evlat edinen veya evlatlık evlenemez. Hısımlık dışında ikinci evlenme engelimiz ise kişinin evlili olması. Yani bizim Türk hukukunda tek evlilik esastır. Bir kişi nüfus kayıtlarında evli ise ikinci bir evlilik yapılamaz. Şayet evlenme memurluğuna başvurduğunuzda bu önceki evlilik, boşanma, evliliğin iptali veya eşin ölümü sebebiyle sona ermişse, bu engel kalkmışsa tabii ki nikah kıyılabilir. Ama buradaki şart bunun öncelikle nüfus kütüklerine işlenmesi gerekiyor. Yani boşanma, evliliğin iptali veya ölüm olayının nüfus kütüklerine işlenmiş olması gerekir öncelikle. Diğer bir evlenme engeli, boşanmış kadının mahkeme kararıyla boşanmışsa boşanmaya ilişkin kararın kesinleştiği tarihten itibaren üç yüz günün geçmemiş. Yani biz buna iddet müddeti, bekleme müddeti diyoruz. Bunun geçmemiş olması halinde de evlilik yapılamaz kadın açısından veya eşi ölmüştür. Eşinin ölüm tarihinden üç yüz gün geçmemişse bu da evlilik engelidir. Ancak bunlar için eğer hakime başvurulursa veya bu süre içerisinde doğum yapmışsa veya hakime başvurursa hamile olmadığını ispatlarsa doktor raporuyla hakim izniyle bunların evlenmesi mümkündür. Bu şekilde iddet müddeti kaldırılabilir. Gayipliğine karar verilmiş kişiler, yani kayıp olduğuna mahkemece karar verilen kişiler evliliğin, evlenme sözleşmesinin feshi yapılmadığı müddetçe, yani buna mahkemece karar verilmediği müddetçe evlenemezler. bin beş yüz doksan üç sayılı Umumi Hıfzı Sıhha Kanunumuz gereğince sağlık raporu, sağlık kurul raporu alınmadan nikah işlemi yapılamaz. Bu raporun mutlaka alınması gerekiyor. Akıl hastaları ise evlenmelerinde tıbbi bir sakınca bulunmadığına dair resmi devlet veya üniversitelerin araştırma hastanelerinin heyet raporu olmadıkça, sağlık raporu olmadıkça bunların da evlenmesi mümkün değildir. Küçüklerin ve kısıtlıların işte velisi, vasisi, kanuni temsilcisi tarafından rıza verilmesi, işte on yedi yaşında olmaları halinde bu rızanın mutlaka resmi merciler önünde verilmesi gerekiyor evlendirme memuruna ibraz edilirken. Şayet bu rıza işte siz nikah kıyarken taraflar başka yerde imzalanmış, diyelim ki babası izin vermiş, ona ilişkin bir kağıt getiriyorsa bu kabul edilmez. Bunun mutlaka resmi bir makamca tasdik edilmiş olması gerek. O kişinin gerçekten de rıza verdiğine dair.
Ama bunu evlendirme memuru önüne geliyorsa ebeveyn, yani velisi, vasisi veya kanuni temsilcisi, onlar da bunu evlendirme memuru alıp tasdik edebilir, bu beyanı alabilir. Ancak vasi veya kanuni temsilci başvuruyorsa, bu rızayı veriyorsa onların da vasi olduklarına dair veya kanuni temsilci olduklarına dair belgeyi, mahkeme kararını da evlendirme memurluğuna vermek zorunlulukları var bu beyanı verirken. Evlendirme memurluğuna yapılacak başvuruda kimdi bunlar? Belediyeler, muhtarlar ve il veya ilçe müftülükleriydi. Bunlar tabii ki yabancılar açısından muhtarlar ve müftülükler nikah kıyamazlar, nikah işlemi yapamazlar taraflardan biri yabancı ise. Bu memurluk aldığında evraklarını eğer bir evlenme engeli görürse talebi reddeder ve taraflara bunu bildirir. Ve bu engeller kalkmadıkça da evlendirme işlemini yapmaz. Eğer nüfus kayıtlarındaki bir hatadan kaynaklanmışsa bu engel, o zaman bu kayıtların düzeltilmesine kadar beklenir. Bu sürede de evlenme işlemi yapmaz evlendirme memurluğu. Şunu da söyleyeyim, bütün evraklar tamamsa, evlenme engeli yoksa evlendirme memurluğu, işte bu belediyenin evlendirme memurluğu olabilir, muhtar olabilir, ilçe veya il müftülüğü olabilir. Bunlar taraflara bir gün ve saat verirler. Bu saatte o bulunan yerde, bu dairede olabilir mesai saatleri içerisinde, şayet mevzuatımız uygun, dışarıda da mesai saatleri dışında, resmi dairenin dışında da nikah işlemi yapılabilir. Bu randevu verilir ve bu randevuda iki de şahit getirilir. Şahitler de önemli. Bu iki şahidin mutlaka tarafları tanıyor olması gerek. Şahitliğe engel bir hallerinin olmaması gerek. on sekiz yaşından büyük olmaları gerekir. Ve bu nikahın kıyıldığını, tarafların kendi rızalarıyla evet dediklerini, işlemin de resmi bir memur önünde yapıldığını şehadetleriyle, şahitlikleriyle tasdik ederler, imzalarlar. Bu nikah için iki şahidin olması yeterlidir. İşte davetli gelmedi, gelmedi, onlar da bulunmadı deyip nikah işlemi iptal edilemez. Sadece iki şahit yeterlidir. İşte gelin, damat bunlar ve iki şahitle nikah tamamlanmış olur. Şayet bunlar tamam ise evlendirme memuru kendi beyanlarıyla, rızalarıyla evlenip evlenmediklerini sorar ve bunu olumlu bir yanıt aldığında da bunu tasdik eder. Yüksek sesle evlenmenin gerçekleştiğini beyan eder, duyurur ve o şekilde de evlenme kütüğüne bunu işler ve on gün içerisinde de nüfus müdürlüğüne gönderir. Yurt dışında evlenme gerçekleşmişse, yani yabancı makam önünde gerçekleşmişse bunu alan dış temsilciliğimiz, konsolosluğumuz doğrudan aile nüfus kütüklerine bunu, yani Türk vatandaşının aile kütük nüfusuna doğrudan işler. Evlendirme memurluğu işleyemez. Bunu on gün içerisinde ilgili nüfus müdürlüğüne bildirmek zorundadır. Video çok uzadı. Bunun için ben bu kadarla yetineyim. İnşallah faydalı olmuştur verdiğimiz bilgiler. Başka bir konuda başka bir videomuzda buluşmak üzere. İyi günler diliyorum.